Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda beyaz dantel gömleğimin benim kendim Instagram'da yayınlamıştım beyaz gömleği dantelden. Beden çizimiydi. Tek videoya ancak sığdırabilmiştim. Şimdi onun kolu volanlı. Kolu yapacağız şimdi. Önce kolu çiziyorum dirseğe kadar. Kurşun kalemle önce çiziyorum. Tabii siz bu kalıptan pensli beden kalıbı ilk 5 videomda YouTube'da kendi ölçünüze göre kalıbı hazırlayın ve sonra hiç prova çıkmayacak. Bunlar da mecburen arka ve önü belirtmek için kol evlerinde tabii orta dik düz boy ipliği bu da. Bunu mutlaka çizilecek. Ve kumaşa koyarken o düz boy ipliği tam kumaşın tek ipliğine böyle dimdik olacak şekilde arka, bu da ön. Burası. Bunlar da kolu takarken bedende de var bu işaretler ve hazırlarken bedene de denk gelecek onlar kumaşta. Mutlaka oralara hafif kumaşta çıt yapacaksınız. Onlar birbirine denk gelince sıkıntı çıkmıyor. Şimdi ben 5 santim dirsek burası. Dirsekten yukarı çıkıyorum. Çünkü çok dirseğimde olsun istemiyorum. Volan beni sıkıntıya soksun diye. Ama uzun, biraz uzun isteyenler dirsekte, dirseğin altında da volanı yapabilirler. 5 santimden çiziyorum. Buraya da 5 yazmam lazım çünkü unutmamamız gerekiyor. 5 santim yazdım. Şimdi bunun kalıbını almam lazım.
Ölçüsünü. Ben yaptım hesabı. Bu hesabı bu şekilde video dururken bunu kendiniz ekran resmi alın ve bu kolun bu kısmını ölçüyorsunuz. 34 santim. Bu 38 bedenin kalıbı olduğu için o kendi bedeninize göre değişebilir. Sonra bölü 3 bölü 14 bölüyorsunuz 11. 11 çıkmıyor aslında, noktası falan var ama ben düz 11 yaptım onu. 1 bölü 2'si 5,5. Şimdi ben dik açı yapıyorum. Burada hazırlayacağım siz de görün diye. Şimdi dik açıyı yaptım. Tekrar artı şeklinde bir çizgi çizmem gerekiyor. Şimdi 5.5. 5.5'i buradan yuvarlak olarak işaretleyeceğim. Bu 38 bedenin, bu ölçüyü kullanmıyorsunuz tabii ki. Siz kendi ölçünüzü ilk 5 videolarımda ana bedenler var. Ana bedenlerden kalıp hazırlıyorsunuz kendinizin kendi ölçünüze göre. Ve prova gerekmeyecek. Sonra böyle modelleri uygulayıp hiç prova yapmadan kendiniz giyebileceksiniz. Ben de kendime çok sıkıntı yaşıyordum ama bu çizimleri öğrendikten sonra şu an hiç sıkıntı yaşamadan kendime elbise, gömlek dikebiliyorum. Önemli olan bu. Normal hazır kalıpta mutlaka prova çıkar. Onun için orada sıkıntı yaşarsınız. 5.5 5. Şimdi kolumun bu üst kısmına gelecek olan yeri biraz kısa olsun istiyorum.
Orayı 10 santim yapmak istedim. Burayı da 25 santim yapmak istedim. 20 de yapabilirim ama iki katı olsun. Hadi 20 yapayım burayı. Burası 20 santim. Burası 10 santim oldu. Şimdi buradan başlayarak burayı da 15 yapıyorum. 15 15 oldu. Bu iki taraf 15. Burası alt kısma dikiş olan yere denk gelecek aşağıya. Ama dikişsiz yapacağız. Biz yuvarlak yapacağız. Bunu kolun şu kısımdaki dikişine denk getireceksiniz. Şurayı. Burayı da kolun üst kısmı. Buralar yanlara eşitledik. Şimdi bu arayı 15'e getirene kadar 10'dan başlıyorum. 11 diyerek işaret alıyorum. 11, şöyle 12, şöyle 13 ve 14. Aynı şekilde bu tarafı da yapıyorum. 11, 12, 13, 14. Şimdi burayı da 20'ye denk getireceğim. 15'ten yukarı çıkmaya çalışacağım. 15'ten 16, 17, 18, 19, 20. Aynı şekilde burayı da 19, 18, 17, 16. Şimdi önce kurşun kalemle bu araları yuvarladım. Şimdi bunu kırmızı kalemle şu şekilde şöyle bir tam belirgin yapmak istedim. Çok acele ettiğim için çok düzgün olmuyor ama siz biraz daha düzgün yapabilirsiniz. Şimdi ben bunun kalıbını almak istiyorum.
Şimdi bunları işaretlerini mutlaka gene koymam lazım. Çünkü buralar dikişe denk gelecek ya, onun için mecburen buraları almam gerekiyor. Şimdi bunu şu şekil kısa taraftan en uzun tarafı ikiye katladım. İkiye katladım ve bunu makasla kesiyorum. Böyle tek taraflı da hazırlayabilirsiniz ama ben size yuvarlağını da göstermek istedim. Etekte de bunu kullanabilirsiniz bu kalıbı. Tabi belinizin ölçüsüne göre bele lastik takarak ya da tek taraftan da açabilirsiniz. Kiloş eteği yuvarlak daire kiloşu da bu şekilde yapabilirsiniz. İki kat olunca iki tarafta aynı oldu. Böyle kesimini mutlaka bu şekilde yapın ama. Yani iki kat kumaşa bunu şu kısmını düz boy ipliği yaparak düz boy ipliği kumaş katı, kumaş katı. Burada aynı şekilde düz boy ipliği kumaş katı. Bu şekilde kumaşın katlı yerine getirerek yapabilirsiniz. Şimdi bunu buraya yapıştıracağım. Düz boy ipliği olarak bunu yapıştırdım. Ve şu anda bunu kumaşa koymuş gibi düşünün. Burası kumaş katı. Ama bunu 1 santimden şöyle dikiş payı bırakıyorum. Eğer kolunuza bu kısım kol yerine küçük gelirse yani şurayı biraz daha kesebilirsiniz. Sorun olmaz. Çünkü verev olduğu için açılabilir de. Onun için önce böyle kesin. Sonra uç kısmını 3 santimden kıvıracaksınız. Temizleyeceğiniz 3 santimden.
Volanlı kol oldu şimdi. Yapıştırıcım açık kalmış. Onun için yine tekrarlıyorum. İstanbul'daysanız salı günleri Çapa'nın karşısında pazar var. Ama sabahleyin 9.30'da pazarda olun. Parça kumaşlar, fabrikadan gelen kumaşlar var orada. Ve çarşamba günü de Fatih'te var. Ama Fatih'teki süper bir pazar. Sırf kumaş üzerine bir bölümü. Nasıl bir kumaş ararsanız hepsi var. Şimdi kumaş katı yaptım ben bunu. Kumaş katı olduğu için bu şekil. Şuralar kumaş katı ve volanlı kol. Burası kumaş katı. İki kat açtığınız zaman burayı kolun üst kısmına getireceksiniz. Biraz önce çizdik. Şu kısa yer şuraya denk gelecek. Yani şurası şuraya denk gelecek. Şu kısımda alttaki dikişe, yani şunların ikisinin birleştiği yere denk gelecek. Üst taraf biraz kısa olacak. Şu tuttuğunuzda alt taraf volanlı olacak. Şimdi tekrardan size gösteriyorum. Hesaplama bu şekilde formül olarak. Dirsek hesaplaması. Burayı ölçtük. Ölçtüğüm yer 34. Burayla bura arası. Evet, alabilirsiniz kopyasını. Hoşça kalın.